Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sabah Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sormaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle KVD ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seherin aşkının sonunda nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de diziyle ilgili yetkili gelişmelerde anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler direkt arkadaşlar hoşçakalın